Doktor Hanım, bir diğer merak edilen konu ise tüp bebek tedavisi olmak isteyen kişiler hangi süreçlere dahil olacak ve kişileri neler bekliyor?
Şimdi tüp bebek hastaları aslında öncesinde gerçekten büyük bir önyargıyla başlıyorlar sürece. Kendilerini çok olumsuz, çok ızdırap içerisine sokan, gerçekten ciddi anlamda bedensel ve ruhsal ciddi sıkıntılara girecekleri bir döneme gireceklerini düşünüyorlar. Tabii bu hasta grubu da var mı? Var, evet. Çünkü bu hastaların bir kısmı birçok denemeden sonra tükenmişlik sendromu yaşıyorlar ve sürecin uzamasından kaynaklı bazı olumsuz ruh hallerine bürünebiliyorlar. Ama esasında tüp bebek süreci doğru planlama yapıldığında ve hastada ciddi bir olumsuzluk yok ise aslında çok da uzun bir süreç değil. Hastamız bize adetteyken geliyor. Eğer zamanı dar ise adet dışı bir dönemde de gelebilir, tedaviye başlanabilir. Geliyor, ortalama on iki ila on altı günlük bir süreçte yumurta toplama sürecini tamamlamış oluyoruz. Eğer taze transfer yapacaksak, yani oluşturduğumuz embriyoyu eğer transfer edeceksek o zaman da totalinde yaklaşık bir yirmi günlük süreç içerisinde hastamızın tüm süreci tamamlanmaktadır. Tabii bu süreçte ilk etapta hastamız bize geldiğinde bir ilk kontrollerini yapıyoruz. Ön tetkikleri yapıldıysa rahim filmi, eşin sperm testi vesaire, yani önde yapılabilecek, bebek öncesinde yapılabilecek tüm uygulamalar eğer yapıldıysa hastamızın direkt tüp bebek aşamasına geçtiysek hastamız bir adetli geliyor. Ondan yaklaşık bir hafta sonra ilk kontrolü oluyor. Ondan yaklaşık birkaç gün sonra ikinci bir kontrol, üçüncü kontrolünde genellikle yumurta toplama aşamasına geçebiliyoruz. Tabii bu kontrol sayıları kişiden kişiye farklılık gösterebilir. Ancak hastamız şehir dışından bile geliyor olsa aslında birkaç kontrol ile süreci tamamlamakta. Tabii bu süreçte hastanın yaptığı uygulamalar ne? Hastamıza yazdığımız genellikle iğneli tedaviler oluyor. Bunlar da insülin benzeri küçük iğneler oluyor. Bu iğnelerle hastalarımız günlük bir ya da iki iğne uygulaması yapıyor göbekten ve daha sonrasında tedaviyi tamamladığı süreç içerisinde kontrole çağırdığımız süreçte hastamız bize geri geliyor. Kontrollerini yapıyoruz ve süreci, iğne tedavisi sürecini ortalama on iki ila on beş günlük bir süreç içerisinde tamamlamış oluyoruz.